Şivan hücrelerinin ve oligodendrositlerin oluşturduğu lipoprotein yapılı yalıtkan maddeye miyelin kılıf denir. Canlıların çevresindeki ışık, sıcaklık, basınç gibi uyarıcı etkileri algılayan duyu yapılarındaki özelleşmiş hücrelere ise reseptör denir. Sinir hücrelerinde fagositoz yaparak savunmayı sağlayan hücreler ise arkadaşlar mikroglialardır. Cevap C seçeneğidir. Verilen refleks olayında sırasıyla görev yapan nöronlar duyu nöronu, ara nöron ve motor nörondur. Dolayısıyla birinci öncül doğrudur. Burada el hareketinin gerçekleşebilmesi için kasa son olarak sinyali ileten motor nöronlardır. Duyu nöronları arka kökten giriş yaparken her zaman arkadaşlar motor nöronlar ön kökten çıkış yapar. Bu da doğru bir ifade olduğu için cevap E seçeneğidir. Sindirim sırasında sindirim boşluğuna kimyasal sindirim için A T P harcanmaz arkadaşlar. Kimyasal sindirim hücre dışarısında gerçekleşir insanlarda sindirim sisteminde. Emilimin en yoğun gerçekleştirildiği yapı ise ince bağırsaktır. Besinlerin fiziksel sindiriminde dişler, mide kasları, safra gibi sıvılar işlev görebilir. Ama atıkların uzaklaştırılması kalın bağırsağın sindirim kanalındaki içeriğin içinden besin, su ve minerallerin emilimini tamamlamasıyla sonlanır. Doğru bir ifade değildir. Öncesinde bu işlemler tamamlanır, sonrasında atıklar uzaklaştırılır. Cevap C seçeneğidir. Hücre içiyle verilen bilgilerin arkadaşlar üçü de doğrudur. Herhangi bir hata yoktur. Fakat hücre dışı e, sindirimde A T P harcanmaz. Fagositozla maddeler içeriye alınmaz. Aksine Golgi'de paketlenen enzimler hücre dışına gönderilerek hücre dışında arkadaşlar sindirim gerçekleştirilir. Gördüğünüz gibi bir ile ikide hata yapılmıştır. Cevap D seçeneğidir. Kan doku ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Kan hücreleri molekül ağırlığı plazmadan çok daha yüksek olduğu için santrifüjde gördüğünüz gibi dibe çökerler. Plazma içeriğinde bulunan glikoz kanla ölçülebilen bir şeker çeşididir. Fakat kan plazmasının içerisinde kan proteinleri bulunur, bulunmaz dendiği için bu yanlıştır. Cevap D seçeneğidir. Eğer bir antijene karşı ikincil bağışıklık arkadaşlar cevabı verildiyse ona karşı özgül bağışıklık arkadaşlar devreye girmiş ve kişi bağışıklık kazanmıştır diyebiliriz. Bağışıklığın oluşumunda B lenfositler görev almıştır. Çünkü onlar ancak antikor salgılayabilirler. İkincil bağışıklık cevabın oluşması birincil bağışıklık cevabın oluşumundan daha kısa sürmüştür. Çünkü arkadaşlar bellek hücreleri ilgili antijeni tanıyabilmektedir. Üçü de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Yukarıdaki bahsedilen durum arkadaşlar pasif bir bağışıklıktır. Kısa süreliğine bir bağışıklık sağlar. Burada üretilen antikorlar annenin B lenfositlerinde doğal bir süreçle üretilmiş. Sonrasında arkadaşlar annesinden yavruya geçiş yapmıştır. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir.
B lenfositler hücresel bağışıklıkta, T lenfositler de hümoral bağışıklıkta rol oynamaz. Bunların yer değiştirmesi gerekir. Bununla birlikte arkadaşlar ikisinde de hafıza hücrelerine rastlanabilir. Biri antikor üreterek e, savunma yaparken diğeri antijene doğrudan temas edebilir. Bir tanesi arkadaşlar doğrudan tanır, bir tanesi makrofajlar yardımıyla tanır. Biri kemik iliğinde farklılaşırken diğeri arkadaşlar timus bezinde olgunlaşır diyebiliriz. Cevap D seçeneğidir. İçerisinde bir canlının üretmiş olduğu antikorları bulunduran serum kısa süreli arkadaşlar bir etkiye sahiptir. Hasta olan bireylere uygulanarak pasif bağışıklık sağlar. İçerisinde antijen yoktur arkadaşlar. Sadece antikor vardır. Önleyici ve koruyucu değil, aşı gibi değil, tedavi edici bir arkadaşlar özelliğe sahiptir. Doğru olan bir iki olduğu için cevap A seçeneğidir. İnterferonlarla ilgili verilen ifadelerden hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Virüsle enfekte olmuş, yani içerisine virüs girmiş vücut hücreleri tarafından salgılanan e, maddelerdir. Bunlar fagositoz yapan hücrelere uyararak enfekte olmuş hücreleri belirlemesine yardımcı olurlar. Fakat kazanılmış bağışıklıkla değil, doğuştan gelen bağışıklıkla yer alırlar ve virüslere özgü olarak üretilmezler. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Soluk borusunun yapısındaki siller ve salgıladıkları mukus birinci savunma hattında mikroorganizmaları durdurmaya çalışır. Eğer başarılı olunmaz ise yangısal tepkiyle ikinci savunma hattında durdurulmaya çalışılır. Yine başarılı olunmaz ise üçüncü savunma hattında onu lenfositler ve antikorlar arkadaşlar karşılar. Cevap A seçeneğidir. İnsanda bağışıklığın kazanılması ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bireyin hasta olması doğal yolla aktif bağışıklık kazanmasına yardımcı olur. Aşı ile oluşan bağışıklık serum ile oluşan bağışıklıktan daha uzun sürer çünkü aktif bağışıklık sağlar ve vücutta bellek hücrelerinin oluşumuna sebep olur. Fakat yangısal tepkinin oluşması ile fagositoz yapan hücrelerin aktifleşmesi aktif bağışıklıkla ilgili değil. Bunlar arkadaşlar ikinci savunma hattında bulunan özgül olmayan bağışıklığın elemanlarıdır. Dolayısıyla cevap D seçeneğidir. Kompleman sistemindeki proteinler mikroorganizmaların zarlarını parçalayan ve birbirlerine yapışarak çökmesini sağlayan arkadaşlar çeşitlere sahip olabilir. Savunmanın ikinci hattında yer aldıkları için özgül olmayan savunmada işlev görürler. Fakat B ve T lenfositlerin sentezi de özgül proteinler değillerdir. Dolayısıyla cevap E seçeneğidir. Yangısal tepki, vücut sıcaklığının artırılması yani ateş, interferon salgısı ve doğal katil hücreleri vücudumuzun ikinci savunma hattında yer alır. Fakat antijene özgü antikorları ancak B lenfositler üretir. Onlarsa üçüncü savunma hattında yer aldığı için cevap C seçeneğidir.
Verilenler içerisinde antijenlere karşı antikor oluşumu arkadaşlar doğal bağışıklık değil sonradan kazanılan bağışıklıkla ilgilidir ve vücudumuzun üçüncü savunma hattı ile ilgilidir. Doğal bağışıklık ise özgül olmayan vücudumuzun birinci ve ikinci savunma hattı ile ilgilidir ki yangısal tepki, fagositik hücreler, interferonlar ve arkadaşlar doğal katil hücreleri ve onların yapmış olduğu kanserleşmiş hücreleri tanıyıp yok etme faaliyetleri doğal bağışıklık kapsamına girer. Cevap E seçeneğidir. Yangısal tepki olan bölgede arkadaşlar ödem oluşur. Çünkü kan damarları e, mast hücrelerinin salgılamış olduğu histaminle daha geçirgen hale gelir ve içeriden dışarıya çok sayıda fagositoz yapan hücre çıkar, sıvı çıkar, pıhtılaştırıcı proteinler çıkar. Bu da arkadaşlar o bölgeyi hem ödemle şişirir hem de genişleyen kan damarlarından dolayı kızartır. Üçü de gerçekleştiği için cevap E seçeneğidir. Bağışıklığı sağlayan antikorlarla ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? B lenfositler tarafından üretilen protein yapılı antijene arkadaşlar özgür olarak üretilen maddelerdir. Fakat antikorlar bir protein olduğu için, canlı bir hücre olmadığı için fagositoz yeteneğine sahip değillerdir. Cevap D seçeneğidir. Aşının içerisinde antikor değil arkadaşlar zayıflatılmış antijenler bulunur. Hastalanmadan önce tedavi maksatlı uygulanarak aktif bağışıklık sağlanır. Bellek hücreleri oluşturulduğu için de uzun süren etkili bir e, arkadaşlar aktif bağışıklık kazanma yöntemidir. Bununla ilgili olmayan yalnız iki olduğu için cevap A seçeneğidir. İnsanda akciğerlerin iç yüzeyi alveoller tarafından genişletilir. Dışında plevra denen çift katlı bir zar vardır. Sol taraftaki iki, sağ taraftaki akciğer üç lobdan oluşur. Üçü de doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Solunan hava akciğer kılcal damarlarına karışana kadar arkadaşlar soluk borusundan, yutaktan, bronştan ve alveollerden geçer ama diyaframdan geçmez. Diyafram sadece akciğerin e, havayla dolup boşalmasında etkilidir. İçerisinden hava geçmez. Cevap A seçeneğidir. Hücresel solunumun amacı karbonhidrat, protein ve yağ gibi e, içerisinde kimyasal enerji depolayan organik maddelerden arkadaşlar A T P üretmek, yani enerji sentezlemektir. Dolayısıyla cevap C seçeneğidir. İnsanda solunum sistemini oluşturan yapılar olaylarından hangilerinin gerçekleşmesini sağlar denmiş. Sesin oluşmasında solunum sisteminin elemanları etkilidir. Gırtlak arkadaşlar. Atmosfer havasını temizleyerek vücudun savunmasında da yine rol oynayabilirler. Ama oksijeni dokulara taşıyan kandır. Hormon sentezleyerek gaz alışverişini düzenleyen de yine arkadaşlar endokrin sistemdir diyebiliriz. Dolayısıyla cevap B seçeneğidir. Sağlıklı bir insanda alyuvar ve hemoglobin sentezini akciğer değil kemik iliği yapar. Eritropoietin sentezini böbrek ve karaciğer yapar. Fakat kanın oksijen oranını artırma, kanın pH'sını düzenleyerek homeostaziyi sağlama, yani kandaki karbondioksiti uzaklaştırma akciğerin görevleri arasındadır. Cevap E seçeneğidir.
Alveol boşluğu ile alveol kılcallar arasında bir ile gördüğümüz arkadaşlar dış solunum olarak nitelendirilir. Doku kılcalları ile doku hücreleri arasında gördüğümüz iki ise iç solunum olarak nitelendirilir. Ve burada gördüğünüz gibi dokuda üretilen karbondioksit arkadaşlar doku kılcallarına geçebilir. Üçüncü olay ise besinden A T P üretiminin gerçekleştirildiği hücresel solunumdur. Bunlar doğru fakat üçüncü olayın tepkimelerin tümü mitokondride gerçekleşmez. Oksijenli solunum sitoplazmada başlar, mitokondride biter. Yanlış olan E seçeneğidir. İnsanda kaslar kasılırken ve gevşerken enerji harcanır. Fakat gazların arkadaşlar giriş ve çıkışı difüzyonla olduğu için oksijen ve karbondioksitin giriş ve çıkışlarında enerji harcanmaz. Bu yüzden cevap C seçeneğidir. Eğer bir insanın karın boşluğunun hacmi artıyorsa kişi nefes veriyordur. Geri yaylanma basıncı oluşuyor ise kişi yine nefes veriyordur. Kaburgalarının uçları aşağı doğru iniyor ise akciğer arkadaşlar sıkıştırıyor ve yine kişi nefes veriyordur. Fakat kaburgalar arası kaslar kasılıyor ve kaburgaların uçları yukarı kalkıyor ise kişi nefes alıyordur. Fakat nefes alırken de verirken de akciğerin iç basıncı değiştirilir arkadaşlar ve atmosferle arasında basınç farkı oluşturularak rahatlıkla nefes alınır ve verilir. Ortak olan A seçeneğidir. Soluk alma sırasında diyafram kası arkadaşlar kasılarak e, sol taraftaki A resminde gördüğünüz gibi düzleşir. Soluk verme sırasında ise B'de gördüğünüz gibi diyafram gevşeyerek yukarıya doğru çıkar, kubbeleşir ve akciğere sıkıştırarak hacmini azaltır. Akciğer iç basıncı soluk almada düşerken soluk vermede artmalı ki dışarıya biz rahatlıkla nefes verebilelim. E, düşmeli ki alırken de rahatlıkla alabilelim. Dolayısıyla bu da doğru olduğu için cevap E seçeneğidir.